Herkese yeni bir günden, pazar gününden, şöyle güzel bir pazar sabahından, pazar kahvaltısından günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben bu gece ablamlarda kaldım. Ne zaman kaldım en son? Yozgat'tan geldiğimde değil mi?
Evet.
Epeydir kalmamıştım. Her geldiğimde diyorlardı kal kal kal. Yaren annem de kaldı, ben de ablamlarda kaldım. Şimdi ablamla beraber şöyle güzel kahvaltı hazırladık. Çayları dolduracağız. Güzel bir pazar kahvaltısı yapacağız. Sonra da ne turşusuydu unuttum.
Şalgam.
Şalgam pancar.
Hı hı.
Pancar turşusu yapacağız bakalım. Evet, o zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Şöyle tost yaptık. Fritözde biber kızarttık. Kahvaltılar daha ne olsun, Rabbim herkese çok versin. Bizi kahvaltı sofralarında izliyorsanız hepinize de afiyet, şifa olsun bakalım. Saatlerimiz 5.30-6'ya geliyor ve biz anca turşuyu yapacağız. Çünkü bu saate kadar mutfak temizledim. Ablama yaptırmadım. Şimdi arkadaşlar bu pancarları çok güzel bir şekilde yıkadık. Düdüklüde haşladık. Böyle zaten hani şeyle kontrol ediyorsunuz. Bu iyi değil mi?
Hı hı.
Tam yumuşak çok.
Kabuklarını soyduk.
Aynen, çok güzel şey kıvamı. Sarımsak böyle kestik. Sirkeyle.
Şeker.
Şeker de mi koyacağız?
Tabii.
Ama şu an bile yiyesim geldi.
Bir, bir yemek kaşığı kalın tuz, kaya tuzu, bir tatlı kaşığı tuz,
Kaya tuzu. Hı hı. Bunları yiyeyim mi abla, böleyim mi?
bir çay bardağından bir parmak iyi genişliğinde de şey, bir çay bardağından bir parmak eksik de şey sirke.
Hı. Elma sirkesi.
Ondan sonra aha,
Gerçi onları göstereceğim.
ben elma sirkesi kullanıyorum da.
Ama şu an bile vallahi böyle şey tam yence.
Hı,
Bu erimez değil mi?
salataya.
Bayağı bir yumuşak olmuş. Erimez değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Kıvamı çok iyi.
Ben de yapacağım.
Ya şimdi bu zaten fazla şey olmaz ki.
Senden öğreneyim de.
Bu hemen yenir şimdi. Yeriz bunu.
Ben de yapacağım Allah kısmet ederse inşallah.
Bak sıcak suda bekletmediğim aldığım halde 5 dakika yeterliymiş demek ki.
Aynen demek. Hmm,
Benim düdüklüyü ben ayarlayamıyorum. Hemen pişiriyor. 5 dakika ya.
aynen.
Çok yumuşak değil ama kıvamı iyi değil mi?
Nasıl olmuş buralar çiçek falan? Çok güzel oldu. Pırıl pırıl oldu. Sadece alt taraf kaldı. Onu da ablam yaptırmadı. Yoruldun yarın dedi. Allah kısmet ederse yerleri sileceğiz.
Şöyle her yer tertemiz oldu. Sağ olsun. Yeşimin ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Senin de eline sağlık. Senden de Allah razı olsun. Yarın da şeyi yapacağız. Abla bu büyük ama onu dörde mi böleyim?
Olur olur, böl böl. Yalnız bunun bir şeyi.
Tamam, şimdi hepsi bitsin. He?
Ha, yalnız bunun şeyi var. Vallahi çıkmıyor lekesi.
Çıkmıyor. Bunun şey salatası da çok güzel oluyor.
Hmm, evet.
Mısırlı, dereotlu, turşulu.
Evet.
Yoğurtla yaptığım.
İstersen bir tane ayır salata yaparız.
Yok yok.
Koyarız salataya. Yeriz yeriz.
Balık yiyeceğiz şimdi, ne salatası?
Tamam olsun ya.
Yok yok.
Salataya katarız demek istiyorum.
Rendeleriz bir tanesini.
Ben öyle hiç rendelemedim. Şimdi arkadaşlar şu kavanoza bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağından fazla elma sirkesi koyduk ve haşladığımız içme suyunu koyduk.
Ha, kalın tuz. Yarım. Aynen. Buna da
Kendi suyu yani gördüğünüz gibi. Buna da
yarım çay şey yarım yemek kaşığı tuz, yarım yemek tatlı kaşığı da şey koydum.
tatlı kaşığı şeker.
Şeker koydum. Bu da yarımdan biraz az sirke. Ben çok sirke sevmediğim için normalde bir bardak koyuyorsun ama ben bir bardak koymadım.
Hı hı. Aynen. Sarımsak da bol koyduk.
Aynen. Bütün koyduk sarımsakları.
Yani aynen buna, bu ne kadar abla? 1 kilo mu bu kavanoz?
Bu kavanoz normalde bir kilo zeytin kabı.
1,5 mu?
Bir kilo.
Tamam. 1 kiloya 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı şeker, sirke, 1 çay bardağına yakın, yarım çay bardağından fazla pardon ve bol sarımsak, haşladığımız içme suyu.
Aynen.
Ablam içme suyuyla haşladı akşam.
Çünkü erimesin. İçme suyuyla yapın ki.
Hı hı, aynen. Kapatacağız. Bu kaç günde oluyor?
Bunu 3-4 günde olur bu. Ben buzdolabında muhafaza ediyorum.
Dolapta muhafaza edeceğiz.
Aynen.
Afiyetle yeriz inşallah. Ben de yapacağım ama.
Aynen. Yaparız. Yine alırız ya. Annem de seviyor.
Hı hı. Evet, güzel oldu.
Hmm.
Ellerimize sağlık.
Eline sağlık.
Evet, tarifi de vermiş olduk.
Aynen.
Şimdi balık kızartacağız. Evet, balık soframız hazır.
Evet. Ve
Ha, söyleyeceğim. İstarvit var, mezgit var. Eniştem kızarttı. Ben salatayı yaptım. Çorbamız da hazır. O zaman şimdi ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Hadi bakalım. Bakın bizim apartman grubumuz var. Böyle yılbaşı süslemesi yapmışlar ve atmışlardı WhatsApp'tan. Görüyor musunuz? Şimdi içeriği çekeceğim size ama yılbaşı ağacı bilmiyorum yanıyor mu hala. Saat bu arada 10'a geldi. Bu akşam da kal dediler ama dedim gideyim. Bir saniye arkadaşlar, şifreyi yazayım da. Aa evet, ağaç orada bakın. Çekeceğim size, şifremi bir yazayım. Şöyle bir dakika. Bir dakika. Huu, bizim apartmanın güzelliğine bakın. <laughs> Ne güzel yapmışlar. Güzel olmuş. Aynaya da yazmışlar. İnşallah hepimiz için hayırlı, güzel bir yıl olsun. Kurban olduğum Allah. Gidelim hadi bakalım. Dünden beri evde yokum. Ev bir havasız. Aslında bugün gelmiştim. Öğlen üstümü giymiştim. Biz ablamla bugün mutfağa yarısını yaptık ve şeye gittik. Sosyeteye gitmek istedi ablam. Ay size bir şey göstereceğim. Bakın açmaya başlamış. Kurban oldum.
Neyse. Ablam bakın bana ne aldı. Arabam turuncu ya, böyle turuncu anahtarlık aldı. Bunlar organikmiş. El emeği arkadaşlar. Şeyden aldık, Kozlu'dan. Ablama da güzel bir sivit aldık ama onları hiç çekemedim sizlere. İnşallah giydiği zaman gösteririm. Öyle işte, şimdi eve geldim. Tabii evde olmadığım için dediğim gibi böyle bir tuhaf bir koku vardı. Şimdi doğalgazı da açayım. Bugün de akşam oldu. Videomuza Allah kısmet ederse yarın devam ederiz arkadaşlar. Herkese ertesi günden, yani pazartesi gününden günaydınlar arkadaşlar. Ablamı kahvaltıya çağırdım. Şimdi şöyle patates koydum. Kahvaltılıkları falan hazırlamaya başladım. Hadi bakalım patates olsun. Şöyle kıyma kavurdum. 2 tane yumurta kırayım dedim. Baharatlarını ekledim. Evet, ablam geldi. Şöyle hemen kıymalı yumurta yaptım. Patates yaptım. Kahvaltılıklardan koydum. O zaman şimdi abla kardeş şöyle güzel kahvaltımızı yapalım. Abla yeni bardakları koydum da çok büyük mü? Sana küçük vereyim mi? He?
Yok.
Evet, hadi çayları dolduralım. Bize afiyet olsun. Bizi kahvaltı sofrasında izliyorsanız sizlere de afiyet şifa olsun. Evet, ben giyindim. Şimdi çıktım arkadaşlar. Normalde ablam gitti. Eniştem, ablam çarşıya ineceklerdi. Sonradan ben de katılacaktım onlara. Ama ablam eve gidince böyle bir halsizlik çökmüş. Eniştem aradı beni. Şule gelmeyecek Yeşim dedi. Tamam dedim. Ben de botu aldım elime. O gün bot kopmuştu ya. Hem onu vereyim dedim. Hem de ufak bir işim var. İnşallah bulabilirsem güzel bir şey alacağım. Öyle gideyim bakayım. Bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Onu kapattım. Dedim gelince devam ederim. Şöyle bir yalandan ev süpürdüm. Bir şey yapmadım da. Hadi gidelim. Ben şimdi çıktım. Otobüs bekliyorum. Arabayla gitmeyeceğim. Çünkü kafam iyi olmadığı zaman artık araba sürmeyeceğim. Geçenlerde şu ta ilerideydim. Tabii buranın ön tarafındaydım. Az daha şöyle kaldırıma çarpıyordum. O yüzden böyle istemediğim zamanlar araba kullanmayacağım artık. Hava da çok soğukmuş yalnız. Ablam iyi ki gelmemiş. Şimdi botları şöyle aldım. İkisini de aldım. Bir tanesini yapıştıracağım. İkisini de boyatayım dedim. Çünkü bu botlarımı çok seviyorum. Ay buzmuş arkadaşlar, buz. Yozgat'ta falan kar yağmış dün akşam. Arkadaş paylaşmıştı. Gerçekten bayağı soğuk. Şimdi botu verdim. Yarın alırsın dedi abi. Gidiyorum bakalım. Şöyle de var ama ablam bunu beğendi.
O dörtlü.
Dörtlü mü?
Hı hı. O dört kişilik.
He bu dörtlü, anladım, yok. Şuna baktık biz. Şuleciğim bunu beğenmişti. Ona yılbaşı hediyesi olsun, moral olsun. Güzel günlerde böyle güzel güzel sofralar kursun. Sizler de bizi izleyin. İnşallah.
Benimkilere benziyor. 6. kata çıkıyorum ödeme yapmak için de. Keşke asansörle çıksaymışım. Ha, bozuk mu? Ha, ay böyle de çok zor oldu. Bozukmuş. Masalar. Şu benimkine benziyor zaten. Hafiften. Böyle. Şimdi herkes üşüyor. Ben yandım tutuştum. Asansörle de çıkamadık ya. Burada peşin de alsanız böyle her şeyi, yani bütün bilgilerinizi vermeniz gerekiyor. Şimdi teslim alayım. Ablam çok sevinecek. Çok beğenmişti. Burada bayağıdır Philips'ler yok yalnız. Fiyatlar arttı ya. Neyse şimdi şöyle aldım. Kırmadan gidelim bakalım. Girmeyecektim ama sosyeteye de bakayım şöyle bir. Aa, bayanın elinde dantel var. Buraya da bakalım, kalabalık gibi gözüküyor. Ay bulutlara bakın. Ay nasıl güzel görünüyor. Yeni fark ettim. Şurada şöyle sivitler 100 TL'ymiş. Biz dün Kozlu Pazarı'na da gitmiştik ablamla ama çok şey yoktu böyle. Çok tezgah kurulmamıştı. Artık soğuk ya. Benim pazar gezmem böyle. Şurada bir çantacı vardı. O artık gelmiyor ya. Güzel çantalar oluyordu onda da. Neyse. Bakın şu askıdakiler de güzelmiş. Bunlar da güzel. Buradakiler zaten şey böyle ihraç fazlası gibi de güzel şeyler oluyor. Böyle düz renkler. Şapkasızlar da. Ama güzel gerçekten. Nergis ne kadar?
Ne arıyor, nasıl arıyor? 10 lira.
Şöyle. Abla şu bir ablama bir kendime alayım dur.
Ben ararım onu o zaman. Da derim ona. Heh.
Ay ama
Hava ablanın var evet.
soygun gibi ya.
Öyle dersin ona.
O güzel gerçi, bir tane alayım.
Sosyetenin oradayım.
Şunları çok beğenmedim.
Bir tane alıyorsun değil mi?
He, bir tane. Şimdi otobüse bindim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Onlar geçen benim kapıma koydu gidiyorlardı ya, aynısını yapacağım. <laughs> Aşağıda bekleyeceğim ama tabii ki. Bakayım kim açacak kapıyı. Öyle bakalım, bindim gidiyorum şimdi. Bayağı soğuktu ama dolaştım. Geldim ablama. Şimdi bakın. Açmadı. Galiba uyuyor.
Açtı açtı. <laughs> Galiba uyuyordu ama şimdi bana şuradan seslenecek kesin. Durun bakayım orada mı? Şimdi 101'e geldim. Şu kavrulmuş fındıkla Antep fıstığı indirimdeydi. Birer tane aldım. Neler gelmiş bakayım dedim. Böyle değişik bir bardak var bakın. 11,95. Şunlar da pankek de iyi oluyor aslında. Aynen. Ablam şimdi illa bize geleceksiniz dedi. Aç bakayım beğeneceğim dedim ama daha ses yok herhalde, <laughs> açmadı. Aa, düşürdüm işte. Aa, şunlar da ne güzel. Benim kalpli tabaklara benziyor. Değişik değişik bakın 19 liraymış. Bir de şoka uğrayacağım. Şoka da bakacağım. Şunlardan var bizde de. Sen şurada dur. Böyle kupalar gelmiş. 15 lira. Şunlar var ama bunların hani yıkanması nasıl olur bilemiyorum. Ortalarında şu var ya. Sürahiler. Bir zamanlar şunlardan vardı bende. Çay setleri. Bu Lav'ın ürünleri zaten sık sık geliyor. Şu büyük çoraplardan gelse de kalın kalın ablama alsak aslında. İzolasyon bandı diyor. Ha, camlar için. Öyle çok bir şey yok arkadaşlar. Aynen. Şunlar bilmiyorum önceden miydi, şimdi mi? Küçük harflerle konuşuyorum da. Bir de şuraya bakayım. Bunları ödeyip gideyim. Çünkü akşam ablam bize gelirsiniz dedi. İkna edemem şimdi ben onu. İlla burada bir şeyler yapalım yeriz dedi. Hadi gidelim. Bakın binamızı bir de gündüz çekeyim size. Vallahi eve geldim, hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Bulaşık makinesini tekrardan çalıştırdım. Hatta şimdi bitti. Artık ablamdan gelince yerleştireceğim. Yaren direkt oraya geçecek. Ablamı aradım ekmek falan lazım mı diye. Yok dedi. Yani bir sana bir bana yapıyoruz bu ara, böyle de olmak zorunda. Hadi gidelim bakalım şuşucuğuma. Bu arada çok beğenmiş bardakları. Çok kızdı bana. Dedim sus, güle güle kullan. Gidelim bakalım. Orada da gösteririm size açmış, yani açılmış halini. Ve bakın ışık yanmasaydı. <laughs> Akşamları böyle fişe takıyorlar. Ay çok soğuk ama gerçekten herhalde buraya da kar yağacak gibi ama hayırlısıyla yağsın inşallah. Oo. Ayın güzelliğine bakın. Şu an siz tam göremiyorsunuz ama nasıl güzel.
Şimdi yemek yedik, size göstereyim. Dün ablam şöyle çok güzel bir sivit aldı. Hatta Yaren şimdi gördü. Çok güzelmiş dedi. Bunu normalde şeyi malı çok güzel şeye benziyor. Bizim aldığımıza benziyor sanki. Arkasını gösterelim abla. Arkası da böyle ablamın hoşuna gitti. Güzel günlerde giy inşallah. Şimdi ablam bunu ben <laughs> bıraktığımda kapıyı açmış da tekrar beraber bakalım dedi. Yaren'e gösterelim dedi.
Sağ olsun Yeşim'cim. Ya kapı çaldı.
Güle güle güzel günlerde kullan.
Şendan da çamaşır asıyor.
Aa.
Ben de kapıyı... O ne?
Ha, bunlar sonradan takılacak. Sen konuş, lafını böldüm.
Ha, Şendan da kapıyı duymadı. Arka balkonda şey yapıyor. Çamaşırları asıyor. Ben de
Açmadınız zaten. Çektim o an. Eyvah dedim, <laughs> açmıyorlar.
açmadı derken ben bir an zil çalıyor mu çalmıyor mu anlamadım. Sonra baktım ikinci böyle şeyde. Aa dedim kapı çaldı dedi. Ondan sonra bir açtım kapıyı. Yerde bir poşet, bir de çiçek.
Yere koydum. Çiçek koydum üstüne Yaren.
Aa bu kim dedim ama böyle yaptım. Koşa koşa balkona gittim.
<laughs>
Yeşim'dir bu dedi. Çünkü açtım bir baktım. Ay duygulandım da.
Niye duygulanıyorsun?
Hoşuma da gitti de. Ben bunu geçen beğenmiştim.
Aynen, çok beğenmiştin. Oraya öyle takılıyor değil mi?
Nasıl takılacak ki?
Bakayım abla. Ha, şeyi var şey. Bir dakika. Vidası var abla. Dur ben yapayım da öyle göstereyim size.
Bakmıştık Naciye abla falan gezdiğimizde çok hoşuma gitmişti.
Yapabilecek misin? Alttan onu koyacaksın herhalde.
Çok hoşuma gitmişti.
Aynen, çok beğenmişti.
Çok güzel demişti.
Yaren bak, bardakları böyle.
Sen git onu al ama pahalıydı ya.
Ya abla beni kızdırma. Pahalıymışmış. Güzel günlerde kullan. Güzel güzel sunumlar yaparsın bize.
İnşallah.
Şeylerle. Ben takayım mı?
Yapayım. Elim de bir tutmuyor.
Ver bana, ver.
Ay vallahi ya.
Bak onların oradan söküldüğünü bilmiyordum. Ver ben yapayım, öyle göstereyim.
Hmm.
Hepsini tek tek kontrol etti. Açık olan çizikti ya.
Hmm.
Yo, fark etmez enişte, sen seyret. Yani sizlere böyle çekeyim dedim. Çünkü orada acele ettim. Çok çekememiştim.
Çok güzel.
Makineye atılmaz ama. Değil mi abla?
Yok. Kıyıp atılır mı Yeşim?
Güzel günlerde kullan. Hepsini takmayalım mı?
Yok yok.
Kullandıkça takarız.
Yok kullanacağım.
Bunları böyle kaybetmeyelim de.
Ben bunları kıyamam da.
Ne kıyamayacağım.
Vallahi.
Çok güzel. Valla çok güzel.
Allah razı olsun.
Güle güle kullan. Güzel güzel günlerde inşallah.
Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Güle güle kullan.
Sağ olasın.
Ay bu ara ne kadar bakımsızım. Demin ablam bile diyor yazık. Onun da saçını taramaya bile hali yok. Bana diyor. Bu ara diyor kendini koyuverdin diyor. Gerçekten öyle ama. <sighs> Sağlık olsun arkadaşlar ama vallahi saç baş bir yere kadar insanın içinden gelmedikten sonra saçını bile tarayası gelmiyor. Şöyle üstümü çıkarmadan, yani sivitimi çıkarmadan kapanışımı yapayım. Bugün hiç doğalgazı kapatmamıştım. Sabah ablamla kahvaltı yapmıştık ya. Ayarını düşürdüm. Ondan sonra çarşıya gittim. Gelince de ayarını biraz yükselttim. Evin içi o yüzden gayet güzel.
Ablamla oturduk, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, sohbet ettik. Nazocuğumuz aradı. Nazancığımla konuştuk. Zaten o kadar yoğun bir telefon trafiğimiz var ki anlatamam sizlere. Allah razı olsun herkesten, arayandan, dua edenden Allah bin kere razı olsun. Öyle işte telefon trafiği yoğundu. Nazocuğumla konuştuk işte. Öyleydi böyleydi. Ablamın nevresimleri yıkanmış. Karaca'dan güzel bir nevresim takımı almıştı ya. Onu güzel astık. Dedim sen elleme bunları, ben sana ütülerim. Sonra işte gördünüz, hem Yaren'e gösterelim hem de bakalım dedik. Bardak setini açtık. İlla kızıyor bana, bunlar pahalıydı niye aldım falan, ama mutlu oldu çünkü onları çok beğenmişti ablam. Biz de hani böyle tabii ki yılbaşı yeni yıl kutlaması yoktur ama hani alışkanlık, ne bileyim böyle birbirimizi ufak da olsa sevindirmek için böyle hediye alıyoruz arkadaşlar. Bu yılbaşı kutlaması değil tabii ki de, öyle hani partiler yapmıyoruz, başka şeyler yapmıyoruz ama okullarda bile oluyor biliyorsunuz hani çocuklar arasında. Neyse onlar bana biliyorsunuz öyle bir sürpriz yapmışlardı. Ben de epeydir ne alayım ne alayım derken dedim ablamın en beğendiği şeyi alayım. Aslında bir iki bir şey vardı aklımda ama onu çok beğenmişti o bardağı. O yüzden dedim bardak alayım. Yani altlıklı bardak alayım. Gerçekten çok da güzelmiş. Belki ben de alırım, bilmiyorum. Güzel günlerde, güzel güzel sunumlarda kullansın inşallah. Mutlu edebildiysek, birazcık da olsa tebessüm ettirebildiysek ne mutlu. Ablama ne yaparsam yapayım hakkını asla ödeyemem. Allah razı olsun ondan. İyi ki ablam. İyi ki benim, yani gerçekten şu şu iyi ki benim ablam, öyle diyorum. Neyse arkadaşlar bugün de bu şekilde tamamladık. Şimdi bulaşık makinem bitmişti. Birazdan onu yerleştiririm inşallah üşenmezsem. Yarın da bakalım ablamla böyle bir iki plan yaptık inşallah. Ama hava o kadar soğuk, o kadar kuru bir ayaz var ki. Bugün söylemiştim ya Yozgat'ta falan kar yağmış diye. Barış'la konuştuk ablamlardayken. Dedi burada kar yok dedi. Hani yükseklerde var mı bilmiyorum ama soğuk tabii ki dedi. Yani eli kulağında herhalde yeni yılda her yere kar gelecek gibi hissediyorum ama dudaklarım geçmişti mesela, bugün rüzgar vardı. Bir arada çok terledim ondan herhalde yine böyle dudaklarım çatladı gibi. Tekrar bir ilaç aldım işte. Baktım ablama giderken böyle bir sesim falan değişti. Sizler de diyorsunuz hani geçiyor tekrar bir yeniden başlıyor falan diye. İnşallah öyle olmaz. Neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bu aralar böyle uzun uzun videolar gelmiyor arkadaşlar. Gelemiyor öyle söyleyeyim. İnşallah eski enerjimiz, eski moralimiz. Gerçi moralimiz iyi Allah'ımıza şükür. Hani hiçbir zaman Rabbimden umut kesilmez. Güzel haberler alacağız inanıyorum. Kalpten inanıyorum. Ama dediğim gibi böyle çok elime telefon alamıyorum. Bugün mesela çarşıda o kadar dolandım ama çok çekim yapamadım. Dün ablam da aynı şekilde. Hani bir ara ikimiz sosyeteye indik. Hiç telefonu elime almadım falan. Yani artık o yüzden bu aralar kusuruma bakmayın diyorum. Evet o zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım inşallah keyifle, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar burada buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.